Efendim Alya. Hadi bak uyan, bir tane tarif gördüm. Geldim. Bak böyle. Tamam gördüm. Bu ne işimize yarayacak? Bilmiyorum onu ben de ama hmm, tamam o zaman yani kurabiye yapacağız. Kurabiye değil, kruvasan. Tamam yaparız. Ya niye atıyorsun tabletimi? Ya atmadık. Yani atmadım. Ha yok, dedem mezarından canlandı. Attı değil mi? Ya hala da atıyor ya. Gizlice gel. Tamam. Geldim. Evet, burada rahatça konuşabiliriz. Aa, ne oluyor ya? Aa. Çocuklar ne oluyor acaba? Aa, aa. Ya sana kaç kere dedim böyle konuşma diye. Çocuklar ne oluyor dedim. Size ne oluyor dedim. Bizden gizline çevirmeye çalışıyorsunuz. Ya anne vallahi kötü bir şey değil. Gerçekten. Bunun domuzun yani neyi kızım? Ya.